Herkese selamlar değerli dostlar. İddianame T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. on altı Eylül Cumartesi bülteni ile karşınızdayız. Birçok mücadeleye yer vereceğiz. İki de kupon tavsiyemiz olacak videonun sonunda. E, dileyen dostlarımız yine e, kuponları değerlendirebilirler. E, fazla da vakit kaybetmeden hemen ben maçlarımıza geçmek istiyorum. Hemen ilk maçımız gelsin. E, C S K Moskova Krylia Sovetov karşılaşması. E, gollü geçmeye de hatta aday gördüğüm bir mücadele. Ben C S K'nın burada evinde gol goller bulacağını düşünüyorum. E, burada ev bir buçuk gol üstü. Benim ana tercihim bir altmış dört oranıyla e, C S K'dan evinde iki gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu mücadele için açıkçası aklımda iki sıfır iki bir gibi bir e, skor var. bir altmış dört oranıyla tercihim ev bir buçuk gol üstü yönünde. Geçelim diğer mücadelemize. Almanya ile devam ediyoruz. Ee, Elversberg Hamburg'u ağırlıyor. Ee, Hamburg'un genelde gol gollerine gittik. Ee, bir geçen hafta mıydı? Ondan önceki haftaydı. Ee, yani sadece bir kez bizi yanılttı. Lig başından bu yana. Ee, Elversberg deplasmanında da ben iki gol bulacağını düşünüyorum Hamburg'un. Buna da bir kırk iki oran verilmiş. Bence idealdir. Güzel bir oran. Değerlendirilir. Ee, Elversberg e, milli ara öncesi çok da iyi gitmiyordu ki Elversberg yani şöyle bu ligi kaldıracak bir transfer de yapmadı açıkçası. Burada Hamburg'dan goller izleriz diyorum. bir buçuk gol üstü deplasman buradaki benim ana tercihim. Geçelim diğer mücadelemize. Nordsjælland Kopenhag ağırlıyor. Danimarka'ya gidiyoruz. Genelde Nordsjælland Kopenhag maçları da güzel olur, gollü olur. Karşılıklı goller bizleri izletirler diye düşünüyorum. E, tercihim de tam da bu oldu. Karşılıklı gol dedim. bir elli bir oranıyla e, buradaki benim tercihim iki takımın da gol bulması yönünde. Geçtik diğer mücadelemize değerli dostlar. Buraya kadar izlediysek lütfen beğeni atmayı unutmayalım. Rennes Lille ağırlıyor. E, Fransa'dan bu karşılaşma. Rennes evinde nasıl oynuyor her hafta anlatıyoruz. Lille bir önceki hafta e, bir sıfır galip gelmişti ki evinde bunu yapıyor. Skoru bulup üzerine yatabiliyor ama e, deplasmanlarda bu rahatlığı bulan bir Lille yok. E, kalesinde de gol görecektir diyorum. Hani karşılıklı golü denedim. Kuponumda da değerlendireceğim. Yapacağım ana kuponda değilse bir ideal kuponunda değerlendirmeyi düşünüyorum. bir kırk beş oranıyla tercihim karşılıklı gol yönünde.
Geçelim diğer mücadelemize değerli dostlar. Polonya'ya gidiyoruz. Rakow Lodz'u ağırlıyor. Rakow evinde çok iyi oynayan bir ekip. Geçen hafta da değerlendirmiştik. Katıl gruplarımızda, misli kuponumuzda da değerlendirmiştik. Burada evinde iki gol bulur diyorum Rakow'a. Hatta daha fazlasını atacak bir güçte. Lodz biraz kapanan bir takım. Buna rağmen evden iki gol izleriz diyorum. bir otuz dört oranıyla tercihim Rakow'un atacağı iki gol yönünde. Belçika'ya geçtik. Saint-Gilloise Genk'i ağırlıyor. E, tipik bir karşılıklı gol var e, maçı. Hani Saint-Gilloise evinde gol goller izleriz. Genk de bize gol e, izletir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol. Buradaki benim ana tercihim oldu. bir elli bir gibi güzel de bir oranı var. E, iki takımdan da gol izleyeceğimizi düşünüyorum değerli dostlar. Geçtik diğer mücadelemize. Hollanda'dan bir karşılaşma. P S V Eindhoven Nijmegen'i ağırlıyor. E, burada P S V'nin <coughs> pardon, gol gollerini izleriz diye düşünüyorum. Bu sezon önceki programlarımda da e, her programda hemen hemen söyledim. E, Hollanda'da benim favorim bu sezon P S V Eindhoven. E, güzel kadroları var. Güzel oynuyorlar. Bence Feyenoord'dan da Ajax'tan da çok çok iyi oynuyor. E, en azından izleyenler e, hak verecektir diye düşünüyorum. Burada galip gelir, maçta iki buçuk gol üstüne taşınır diyorum. Zaten galibiyetin üstüne çok bir oran verilmemiş. Yanılmıyorsam üstü bir yirmi gibi bir oranı var. bir ve iki buçuk gol üstü dedim. Buna da bir otuz altı oran verilmiş. E, dileyen dostlarımız yine kuponlarında yer verebilirler. Geçtik diğer mücadelemize. Dediğim gibi cumartesi gününden yani iki e, kupon tavsiyemiz olacak. E, Kulüp Brugge Charleroi'yi ağırlıyor. <clears throat> Burada bir Kulüp Brugge galibiyeti izleyebileceğimizi düşünüyorum. Yalnız bir yirmi yedi gibi bir oran verilmiş. Hemen bakalım. Evet, bir yirmi yedi gibi bir oran verilmiş. Bunu dört buçuk altında bir yaparsak da bir altmış yedi oran alıyoruz. Hani ben burada bir altmış yediye giderdim. dört buçuk altında bir. Hani sağlamcılar belki bir yirmi yedi oran benim işimi görür diyenler maç sonu bir de alabilirler ama ben burada tercih etseydim dört buçuk altında bir, bir altmış yedi oranıyla bu tercihe gidebilirdim. Ve son mücadelemiz Genoa Napoli'yi ağırlıyor. Videonun sonunda bir de kupon tavsiyemiz, e, gelecek. Burada Napoli'nin ayağından ben gol goller izleriz diye düşünüyorum. Hatta aklımdaki skor bir iki. bir iki, e, bir Napoli galibiyeti. Burada Dep bir buçuk gol üstü mesela diyebiliriz. bir elli bir güzel bir oran verilmiş. Veya karşılıklı gol bir elli altı oranıyla. Hani iki bir gibi bir skor çıkacağını düşünüyorum. Genoa gol bulur. Napoli en az iki gol bulur diyorum. bir iki skor beklentim. bir elli altı oranıyla dediğim gibi karşılıklı gol veya Dep bir buçuk gol üstü bir elli bir oranıyla denenir. Seçenekler geçelim hemen. Değerli dostlar, dilerseniz kupon tavsiyemize hemen ekranlara da geldi. Şöyle küçültelim biraz.
Evet, taştık. Önüne geçtik. Evet. Burada Nordsjælland Kopenhag e, mücadelesinin karşılıklı golünü aldım. İlk kuponumuz e, bir elli bir oranıyla. Bunun yanına da C S K Moskova, Krylia Sovetov ev bir buçuk gol üstü bir altmış dört oranıyla. Hani iki, iki elli gibi bir oran yapıyor. Hemen bakalım. Evet, iki elli. Tam iki elli oran yapıyor. E, dileyen dostlarımız değerlendirebilirler. E, diğer kuponumuzda Rakov Lodz mücadelesi ev bir buçuk gol üstü. Bunun yanında da iki buçuk üstünde maç sonu bir P S V Nijmegen karşılaşması. Yine bir otuz dört bir otuz altı, bu kuponun oranı biraz düşük oldu ama yarım milyon biz doksan gibi bir oran elde edebiliriz bu kupon içinde. Evet değerli dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.